Dikkat edin, mesela Türkiye'nin şu anda ekonomisi kötü. Allah razı olsun idarecilerin, baştaki reis cumhurun hamiyetinden dolayı Türkiye'nin ekonomisi kötü şu anda. Niye? Faiz diyor, faizi bitireceğim diyor ya, sıfırlayacağız bunu, başka çaresi yok diyor. Ama millet bunun farkında olmadığından, idarecisinin arkasında durmadığından bir mücadele ediyor, tekrar diz çöktürüyorlar. Mücadele ediyor, tekrar boyun eğdiriyorlar. Anlatabildim mi? Sebebi bu. Mecburen ne oluyor? %18'e, 19'a, 20'lere geri çıkartmak zorunda kalıyorlar. Niye? Vatandaşı onun meselenin farkında değil. Vatandaş neye bakıyor? Cebine bakıyor, cebine. Cebine bakıyor, arabasına bakıyor, evine bakıyor. Vatandaşın umurunda devlet mevlet yok. Vatandaşın umurunda Allah'ın faizi haram kılması, helal kılması yok. Gece 100 TL'niz var. 1 Ocak 2020'ye gidelim. O günden bugüne cebinizde 100 bin TL'niz varsa şu anda 85 bin oldu. Gece uyurken 15 bin TL cüzdanımızdan çaldılar. Haber olan var mı? Yakalandı mı hırsız? Kameralara yansıdı mı? He? Suç duyurusunda bulunduk paramız çalındı diye. Ama öyle oldu mu? Çok profesyonel bir şekilde son 4 ayda 15 bin liramızı çaldılar. 100 bin lirası olanın 15 bin TL'si gitti. Kur'an-ı Kerim o 15 bin TL'nin çalınmamasını hürmeti riba ile, faizi haram kılmakla, ribayı, asıl adı ribadır yani, ribayı haram kılmakla tedavi eder. Ve ayat-ı Kur'aniye, ahallallahu bey'e ve harramer riba, ayat-ı Kur'ani, Kur'an'ın bu ayeti bankalar var ya, ATM'ler, bankalar, onların kapısında yazılı şu anda. Görüyor musunuz? Orada yazılı gördün mü? Öyleymiş ama öyle diyor. Kapısında durur der ki o ayet kapıda duruyormuş. Ne diyormuş bize? Kavga kapısını kapamak için banka kapısını kapayın der, insanlara ferman eder. Şakirtlerine girmeyiniz der. Kur'an-ı Kerim birçok günahı cehennemde cezalandırmakla tehdit eder, tarif eder. Ama mesele mevzu faize gelince der ki ahirette cehennemde cezası var demez. Bakın mesela faiz 7 büyük günahtan birisi değil. Ekberül kebair değil. Tekrar ediyorum. Faiz büyük günahlar arasında değil. Ayrı bir kategori. Hangi kategori? Peygamber aleyhissalatü vesselamın tahkim ettiği dini yıkma kategorisi. Kur'an'ın bütün düsturlarını, şeriatın bütün düsturlarını, sünnetin bütün düsturlarını yıkma. Apayrı özel bir yeri var Kur'an-ı Kerim. Bütün günahlar cehennemle tehdit edilirken işte hatadır, tövbe edin, istiğfar edin, yanlış yapıyorsunuz diye hani bil mana olarak tarif edilirken faize gelince mevzu der ki o faiz yiyenler var ya, o faizi destekleyenler var ya, o alışveriş de faiz gibidir diyenler var ya, onlar Allah'a ve Resulüne savaş açtılar diyor. Hani mevzuyu cennet cehennemle anlat. Peygamberin dinine savaş açtılar. Allah'a ve Resulüne savaş açtılar. Niye bu kadar sert? Siz kusura bakmayın yanlış da anlamayın dedim. Açıp mealden falan okursanız hiçbir şey anlamazsınız. Bu kadar, bu kadar anlarsınız. Savaş açmışlar dersin. Bakın ben başka bir şey anlatıyorum. Savaş açmak ayrı bir kategori diyorum. Hani 7 büyük günahtan falan değil, ayrı bir yerde. Hani şirk de günah değil. Niye? Defteri kapat. O da ayrı bir yerde yani. Adam diyor şirk büyük günah. Şirk günah değil ya. Şirk defteri kapatmak yani. Hiçbir şey yok. Tamam serbestsin demek yani. İş bitti demek.
Kafir oldun demek. Kafirin günahı olur mu? Kafirin günahı olmaz. Yani kafirin günahı ne günahı yani? <laughs> Kafirin günahı olmaz. Kafirin defter kapalı zaten. Şirk de öyle. Defter kapalı yani. Faiz de, faiz lobileri de, faiz destekçileri de, faize taraftar olan ya olmazsa olmaz. Ne yapacağım bu zamanda en yakın dost bile sana borç vermez. En iyi akraban, anan, baban, kardeşin dost vermez. En iyi banka, en kötü banka en iyi dosttan daha iyi dosttur diyen adamlara diyor bu ayet. Diyor ki siz Allah'a ve Resulüne savaş açtınız. Kim Allah'a ve Resulüne savaş açtı? Ebu Cehil açtı, Ebu Leheb açtı, he? Velid bin Mughire açtı. Hani büyük azılı kafirler. Utbe açtı. Hani açan adamlar belli. Onlardansın diyor ya. Sertleşti değil mi mevzu? Çok ağır yani hükümler. Faiz meselesi böyle. Bir Müslümanın bunları bilmesi gerekmiyor. Kur'an-ı Kerim hayat kitabı. Kur'an-ı Kerim cennet, cehennem, ahiret kitabı falan değil. Hayat kitabı. Kur'an-ı Kerim içinde bitcoin var. Kur'an-ı Kerim içinde borsa var. Kur'an-ı Kerim içinde dolar almak var. Doların da karşılığını söyleyeyim. Cebinizde 100 dolarınız varsa Amerikan bankasına Fed'e güncel günümüz itibariyle 820 TL faizsiz borç veriyorsunuz demek. Dindarsınız ya, faizsiz veriyorsunuz. Faizi bulaşmazsınız. Cebimizde olan 100 dolar Amerikan Merkez Bankası'na 820 TL borç vermek demek. Tekrar ediyorum. Cebimizde olan 100 dolar kenarda yastık altı köşede duruyor ya. Ticaret yapan, ihracat, ithalat bunlar ayrı şeyler. Onları karıştırmayalım. Ama kenarda dursun diye koyduğumuz o para var ya. O para Amerikan Merkez Bankası'na 700, şu anda güncel 820 TL borç vermek. Vermek istiyorsanız verin. Bunları bilmemiz lazım. Biz bir Müslümanız. Efendim değer kaybetsin kardeşim. Bir bedel ödeyelim. Çanakkale'deki adam nasıl bedel ödediyse 1914'te bugün sen de ben de bedel ödeyelim. Ne olacak yani? Ama o küresel emperyalizme karşı Kur'an'ın çaresini de bilelim. Faiz de bundan dolayı haram. Piyasadan parayı çekip ticareti durdurduğu için. Piyasada para var mı? Para nerede biliyor musun? Amerika'da. Bitcoin'de. Para nerede biliyor musun? Dolarda. Para nerede biliyor musun? Altında. Para nerede biliyor musun? Borsada. Adam niye araba alsın? Bak ne oldu? Ticareti kilitledi. Ev alacak. Niye ev almıyor? Ne gerek var ev almaya? 100 yatırıp 300 kazanacak adam. Dükkanını satıp, dükkanını kapatıp ne yapıyor adam? Buralara gidiyor. Nasıl helal diyeceksin sen bu ticarete? Nasıl caiz diyeceksin? Senin sistemini kilitliyor. Dolayısıyla senin 500 bin TL'n var. Çektin piyasadan. Nereye koydun? Amerika'ya gönderdin. Dedin ki Amerika ya Müslümanları az öldürüyorsun ya. Öyle mi? Rockefeller, Rothschild'lar. Az öldürüyorsunuz ya. Biraz varil bombalarının dozajını artırın dedin. Bitcoin'de 500 bin lirayı gönder. Niye? 700 kazanacakmışsın. Bana ne abi kimi öldürdükleri? O paralar nereye gitti? Ben ne ilgilendirir abi? Ben parama bakarım cebime. Diyor değil mi? İşte onun için haram. Niye harammış anladık mı? Kara para aklama yeri olduğundan haram. Paranın kaynağı belli olmadığından haram. Kafire mermi verdiğinden haram. Amerika'ya varil bombası verdiğinden haram. Bundan dolayı haram. Bitcoin niye haram? Bundan dolayı haram. Kafire diyorsun ki ya varil bombalarının diyorsun etkisi az ya. 100 metrekareyi öldürüyor. 200 metrekare öldürüyor. Öyle bir silah at ki içine. Öyle bir karışım yap, daha çok öldürsün diyor. İslamiyet'te bu gibi şeylerin haram kılınmasının, Bitcoin gibi, borsa gibi şeylere caiz bakılmamasının bir sebebi de ne biliyor musunuz? Ne? Çok hızlı bir şekilde yükselmesi Çok yüksek, hızlı bir şekilde düşmesi. Seni düşünüyor İslam yine. Seninkinin çok hızlı yükselmesi ne demek? Başkasının çok hızlı batması demek. İslam, Kur'an seni müdafaa ediyor. İnsanı koruyor. Diyor ki bir gecede sabaha fakir olma. Borsa yatır. Borsa caiz mi hocam? Borsa caiz. Nasıl caiz? Eğer yatırım yaptığın kurumun faizle işi olmadığını biliyorsan, krediyle iş yapmadığını biliyorsan, kazancının helal olduğunu biliyorsan, helal yolda harcadığını biliyorsan, yanlış iş yapmadığını biliyorsan borsa caiz. Yatırım ortağı oluyorsun. Bilmiyorsan sen bilirsin. Ben haram demem. Sen bilirsin. Ben sana söylüyorum. Helal olma şartını söylüyorum sadece. Bitcoin caiz mi? Caiz miymiş? Varil bombaları yapan Amerika'ya para vermek caiz miymiş? Piyasadan parayı çekip kolay para kazanma yoluna göndermek caiz miymiş? Kara para aklama mekanizmasına yardım etmek caiz miymiş? Şimdi peygamberin tesis ettiği ahlaki dinin, içtimai dinin yıkıcısı kimmiş o zaman? Faiz. Onun için faize destek olana, taraf olana Kur'an ne diyor? Peygambere savaş açtılar diyor. Anladık mı ne demek olduğunu ayeti? Allah'a, peygambere savaş açmak neymiş? Peygamberin ikame ettiği, tahkim ettiği dini yıkmak çok kolaymış. Nasıl? Savaş açmak çok nasıl? Faizi açacaksın önünü, bitti.